Merhaba arkadaşlar, mutfağıma hoş geldiniz. Bugün hoşaf yapıyorum. 3 farklı kuru meyveyle. Hemen başlayalım. Malzemelerim: önceden ıslattım hepsini geceden. Kuru elmam, kuru kayısı ve kuru üzüm kullanıyorum. Kesinlikle çok güzel oluyor üçü bir arada. Bir su bardağı şeker, bir çay kaşığı da limon tuzu kullanacağım. Suyunu geceden ıslattığımız suyu kenarda koyup sonra kullanacağız. Dökmüyoruz onu kesinlikle. Bütün tadı zaten ona geçmiştir, suya geçmiştir. Hemen en kuru meyveden başlayalım. Elma daha çok sert olduğu için daha çok geç pişiyor aslında, öyle diyeyim. Kayısıya göre daha geç pişiyor. Onun için ilk önce elmamızı haşlıyorum. Birkaç kaynama geldikten sonra çok fazla yumuşatmadan, çünkü kayısılarla beraber de kaynayacağı için bu kıvam tamamdır. Sonra kuru üzümlerini de katıyorum. Üçünü birlikte de güzelce de birkaç kaynarda bu şekilde getirelim arkadaşlar. 3 malzeme tam istediğimiz yumuşaklığa geldikten sonra suyunu ekliyorum. Geceden ıslattığımız suyu üzerine şu an döktüm. Şu an kıvamı hazır. En son şekeri katıyoruz. Tam piştikten sonra, meyvelerimiz tam piştikten sonra şekerini atıyoruz. Şekeri ve limon tuzunu ekliyorum. Ondan sonra bir iki kaynar da bu şekilde getirdikten sonra hoşafımızı ocaktan alıyoruz arkadaşlar. Bir de şeker ve limon tuzu ölçüsünü vermiyorum. Siz damak tadınıza göre ayarlayabilirsiniz. Azaltıp ya da çoğaltabilirsiniz. Tamamen damak tadına bağlı tadı.
Değişebiliyor çünkü. Bir iki kaynar da o şekilde geldikten sonra hoşafımızı indiriyoruz arkadaşlar. Bu şekilde hazır. Ilıdıktan sonra dolaba katıyoruz. Servisini soğuk yapıyoruz arkadaşlar. Şu an hoşafımız hazır. Gerçekten çok güzel oldu. Deneyenlere şimdiden afiyet olsun. Bir dahaki videomda görüşmek üzere.